Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size oyundan kazandığımız phoneum tokenlerini nasıl paraya dönüştürürüz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar phoneum tokenimizi bir açalım. Benim cüzdanım boş. Phoneum tokenimiz burada. Siz çekim talebi verdiyseniz phoneum tokeniniz Trust'tadır. Yani Trust'ta çekim talebi verdiyseniz burada gözükür arkadaşlar. Arkadaşlar phoneum token sadece Probit borsasında listeli şu an için. Size vereceğim linkten Probit borsasına bir giriyoruz. Probit borsasına bir kaydımızı yapalım. Arkadaşlar size verdiğim linkten karşınıza böyle bir bölüm çıkıyor. Buraya e-posta adresimizi yazıyoruz. Buraya şifremizi, buraya şifremizi tekrardan giriyoruz. Bunların hepsini doğruluyoruz arkadaşlar. Yani 14 yaşından büyüğüm. Probit'in kurallarını kabul ediyorum falan diye. Arkadaşlar şimdi siz şifrenizi oluşturdunuz. Kabul etmedi. Yani şöyle herhangi bir şifre yaptım. Bakın arkadaşlar bizim burada dikkat etmemiz gereken bir tane büyük harf olacak arkadaşlar. Bir tane büyük harfimi yaptım. En az bir tane numara olacak. Bir tane de özel karakter olacak. Özel karakter dediği arkadaşlar örneğin artı koyun, eksi koyun. Burası size kalmış bir şey. En fazla ardışık iki aynı karakter olabilir diyor. He. Yani arkadaşlar şifrenizi şöyle yapmayacaksınız. Böyle 3 tane A yan yana gelmeyecek. Ondan sonra bir tane harf sayı olacak. Ondan sonra bir tane de özel karakter olacak arkadaşlar. Buralara ben doldurayım. Ondan sonra tekrardan videoya geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar kaydımı yaptım. Buraya ben robot değilim diyorum. Biraz bekledikten sonra e-postama arkadaşlar doğrulama kodu geliyor. Arkadaşlar kodumu girdim. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz diyor. Giriş sayfasına git diyorum. Kaydediyorum. Oturum aç dedim. Tekrardan ben robot değilim dedim. Biraz bekliyorum. Şeye dokunmayın. Sonraki deyin. OTP önemli değil arkadaşlar, yani bu bizim kimliğimiz büyük ihtimal. Telefon numaramızı ayarlayalım arkadaşlar. Ülke diyor. Türkiye. Buraya telefon numaramı yazıyorum. Arkadaşlar telefon numaramı yazdım. Telefon numarama kod geldi. Kodumu yazdım. Buraya e-postamdan tekrardan bir doğrulama istiyor. E-postama gelen kodu yazıyorum arkadaşlar buraya. Dediğim gibi OTP'yi yapmanıza gerek yok. Buradan şimdilik geç diyoruz. Arkadaşlar burada da bize diyor ki Google Authenticator'ı etkinleştir diyor. Ben etkinleştirmek istemiyorum. Şimdilik geç dedim.
Ve arkadaşlar şimdi Probit'i kullanmaya başlayabilirim. Kimlik onayı yapmak zorunda değilsiniz. E-posta ve telefon onayı yapmanız yeterli arkadaşlar. Alım satım yapabilirsiniz. Başka borsaya transfer edebilirsiniz. Para yatırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şurada cüzdan var. Cüzdana bir kere tıkladım. Daha doğrusu bakiyeye tıkladım. Bakiyede arkadaşlar burada coinleri görebilirsiniz. Ben phoneum token'e yatıracağım arkadaşlar. Para yatır dedim. PHT dedim. Phoneum token. Direkt zaten burada geldi arkadaşlar. Arkadaşlar burası benim para yatırım adresim. Buradan kopyalıyorum. Bakın size de şunu söyleyeceğim. Ben ilk başta takılmıştım. Size de göstereyim dedim. Trust'u bir küçültelim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi burada Phoneum'un tabanı TRC10 tabanlı. Probit'te de tabana diyor ki TRC20 tabanlı tokenden başka göndermeyin diyor. Arkadaşlar burada Phoneum'un tabanına takılmıyorsunuz. Burada TRC20, burada TRC10. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Buradan kopyala dedik. TRC10 tabanlı Phoneum'a da geldik Trust'taki. Göndere basıyoruz. Alıcı adres diyor. Alıcı adresimizi yapıştırdık. Ben de şimdi phoneum token olmadığından dolayı bir şey gönderemiyorum. Maksimum dedim arkadaşlar. Örneğin size ne diyeyim, 10 tane var. Örnek veriyorum. Arkadaşlar burada devama bastık. Arkadaşlar devama basınca da A ücreti almıyor normalde. Burada yazana bakmayın. Direkt arkadaşlar gönderebilirsiniz. Gönderimler de 2 ile 3 dakika arasında sürüyor. Ben Reçko. Evet kaydediyor. Gönderimler de 2-3 dakika sürüyor arkadaşlar. Peki biz bunları nasıl satacağız? Arkadaşlar burada borsa kısmına tıklıyoruz. Borsa kısmından şu kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya PHT yazıyoruz arkadaşlar. Phoneum token. Phoneum token'e tıkladık. Arkadaşlar burada nasıl söyleyeyim size? Biz burada satış vereceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı çekiyorum. Phoneum miktar diyor. Cüzdanımıza düştüğü andan sonra buraya %100'e basıyoruz. Şurada alacağımız dolar miktarı yazar. Örneğin 5 dolar diyeyim. Arkadaşlar şimdi biz bu 5 dolarda istiyorsanız cüzdandan Tether olarak çekebilirsiniz. Ya da bu şimdi elimizde dolar olduğundan dolayı buraya da TRX yazalım. Tron olarak da çekebiliriz arkadaşlar. Tron'da sadece bir Tron kesiyor arkadaşlar.
Tron'da nasıl alacağız? Aynı şekilde şuradan %100'e basıyoruz arkadaşlar. Burada alacağımız Tron miktarı yazar. Satın al dedikten sonra eğer arkadaşlar buradaki tahtadan aldıysa siz de buradan işlem tarihine bakabilirsiniz. Buradan yaptığınız bütün işlemler gözükür arkadaşlar. Sonra cüzdana geleceğiz. Yani diğer borsalar gibi hiçbir sorun sıkıntı yok. Para çekme dedim. Arkadaşlar buraya biz Tron almıştık. TRX yazdık. Arkadaşlar minimum para çekme tutarı 11 Tron diyor. Şimdi Tron adresimizde nereden alacağız arkadaşlar? Bakın ben buraya kazandıklarımızı gerçek paraya dönüştürüyoruz. Paribu diye bir tane videom vardı arkadaşlar. Paribu'ya kaydınız varsa oradan Tron adresinizi kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra para çekme tutarına da şurada mevcut bakiye diyor. Bunun üstüne bir kere tıkladığınızda arkadaşlar buraya Tron bakiyeniz düşer. Arkadaşlar Paribu hesabınızdan da Türk lirasına dönüştürebilirsiniz. Yapamayanlara ben yardımcı olurum. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Kanalda abone olmayanlar da abone olsun arkadaşlar. Şu anda 168 aboneyiz. Yani giderek büyüyoruz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı günler.